Yaylaya çıkarken böyle ineklere rastladık. Şimdi devam ediyoruz yolumuza. Evet, şimdi Karagöl Yaylası'na geldik. Sakarya'da gerçekten muhteşem bir yer. Şöyle size göstereyim. Burada çay falan içeceğiz. Yanımıza çay, çayın yanında gidebilecek şeyleri aldık. Şöyle devam edelim. Yürümeye devam ediyoruz. Hasan'cığım bu YouTube'da olacak. Eşim taklidimi yapıyor da. Bayağı böyle yürüyüş yaptık. Annemle eşim konuşuyor <laughs> şu an arkada. Şöyle bakın, sisler çok güzel görünüyor. Böyle ilk turumuz Karagöl Yaylası'ydı. Ve çok sıcak.
Evet, dedem yapmış buraları.
Ay çok soğuk.
Köyün sahibi Şuayip Çavuşoğlu.
Hasan <laughs> Hasan yani Hasan eşim. O da burada şaka yapmaya çalışıyor arkadan. Böyle. Kamp yapanlar falan var burada. Ee, insanlar şeylerini çekmiş. Neydi ya bunun adı? Hasan, ha, karavan karavan. <laughs> Evet, karavanlarıyla birlikte gelmişler burada kalmaya. Çadırla falan da kalanlar oluyormuş yaylada. Bir yer var. Yaylada tabiat anıtı diye şöyle göstereyim onu da. Burada taze yumurtalar falan satılıyor. Onları da göstereyim size. Şöyle yürüyelim. Bu sefer de keçilere rastladık.
Evet, herkese merhaba. Biz Karagöl Yaylası'na çıktık. Geldik hatta. Görmüşsünüzdür. Ee, eve vardık ve hmm, geldikten sonra bir haber aldık. O yüzden İstanbul'a dönmek zorunda kaldık. Cenazemiz oldu. İstanbul'a döndük. Şimdi tekrardan yola çıktık. Ee, bu sefer annemi İstanbul'da bıraktık. Biz eşimle beraber yola çıktık. Şimdi e, geze geze Samsun'a gideceğiz. İlk Karagöl Yaylası'na uğrayacağız. E, Karagöl Yaylası'na diyorum. Karacaaslan Kamping'e uğrayacağız. Orada e, yemek falan yiyip gezip yola devam edeceğiz. Bakalım. Öyle size de bir açıklayayım istedim çünkü arada böyle bir boşluk olmuş gibi olacak. Bu şekilde. Şimdi geçelim hemen Karacaaslan Kamping'e. Evet. Şimdi yola çıktık. Karacaaslan Kamping'e doğru gidiyoruz. Biraz orada e, birkaç saat geçireceğiz. Yürüyüş yapacağız. Varalım bakalım. Evet, şimdi bayağı bir merdiven çıktık şöyle. Buradan böyle geldik. Netleştireyim. Netleşmedi. Heh, şu an daha net sanırım. Şöyle ahşap bir yere çıktık. Çok güzel, böyle üstten görüyoruz burayı. Şöyle geçeyim. Şimdi şöyle. Evet Hasan, yorumlarınızı alayım. <laughs>
Yani buraları biliyorsun dedem yaptırmış.
Evet, Hasan'ın klasik şakası. <laughs> Bak şöyle piknik alanına da çıkıyormuş.
Çıkalım mı?
Yok ya, piknik yapmayınız diyormuş zaten, pardon. Şöyle inelim biraz da. Yokuş çıkmıştık. Böyle çok güzel hafta sonu gelinebilecek bir yer. Hem İstanbul'a da yakın.
Çok da yakın değil.
Ama yakın sayılır. Hafta sonu gelinebilir. Karşı yakadakiler için yakın. Anadolu yakasındakiler için daha yakın. Bu şekilde. Balık mı?
İstiyorsan yiyelim. He.
Olabilir. Biraz acıktık da.
Ha şöyle.
Böyle bayağı da kalabalık değil mi?
Hı hı.
Bayağı kalabalık.
Şimdi böyle bir yere oturduk. Balık sipariş verdik. Böyle bayağı hoşumuza gitti. Üstte de yerler vardı ama orası daha da doluydu. Burası biraz sakin. Şimdi alabalığımız geldi. Onu yiyeceğiz. Şöyle meze de koymuşlar. Eşim de kaşarlı söyledi. Şimdi biz bunu yiyelim. Yemeğimizi yedik. Çayımızı da içtik. Şimdi tekrardan yola çıkacağız. Birazcık yürüyüş falan da yaptık. Böyle güzel bir yerdi. Sence? <laughs>
İdare eder.
Niye yeni beğenmedin?
İşte dereyi dedem yaptırdığı için,
Güzel. Hasan YouTube atacağım.
dedemin yaptırdığı şeyleri önceden ben gördüğüm için tabii ki.
Evet arkadaşlar, şu an eşim yani birazcık e, komikliğe vuruyor. Beğendik yani, güzel gelinebilir. Ama şu an çok kalabalık olduğu için aşırı fazla durmak istemedik. Biraz acıkmıştık, yemeğimizi yedik, birazcık da yürüdük, kalktık.
Kardeşim.
Böyle çocuklar falan da sallanıyor. Güzel böyle salıncak yerleri falan filan da var. Hatta şöyle göstereyim. Şu ileride de böyle bir salıncak var. Böyle güzel bir yerdi. Yürüyüş yolları vardı.
Kart geçiyor mu?
Şöyle şu yukarıdan yürüyüş yolları falan var. Böyle biz beğendik. Tekrardan merhaba. Ee, bugün de Göynük'e doğru yola çıkıyoruz. Biraz da Göynük'te gezelim dedik. Orada Akşemseddin Türbesi varmış. Oraya gideceğiz. Size de gösteririz varınca. Evet, şimdi tamamen vardık. Yürümeye başlayalım. Şöyle. Hasan gel şuraya gidelim istersen. Şöyle evler var. Çok güzel. Şöyle akan bir su var. Burada farklı kafeler var. Oteller var. Butik oteller. Böyle burada Akşemseddin Türbesi var. Hemen şuralardaydı. Ha, şurada. Ee, onu da ziyaret edeceğiz inşallah. Ama salgından dolayı türbeyi kapatmışlar. Böyle. Maalesef kapanmış.
Şöyle bu yollarda birazcık yürüyüş yapacağız. Böyle küçük bir yer ama güzel. Şöyle şu taraflara falan geçeceğiz. Maalesef türbemiz kapalı. Yürüyelim bakalım. Şöyle birazcık yürüyelim. Sizin nasıl geçiyor, neler yapıyorsunuz? Yani Göynük de güzelmiş, sakin bir yer. Ee, bir de böyle hmm, huzurlu yani. Bayağı yeşillikli falan. Hani İstanbul'da yaşayınca böyle yerler güzel geliyor. Şöyle bakalım beraber. He, bu su bayağı uzuyor galiba şöyle. Çok güzel bir yer. Hafta sonu falan iki üç günlüğüne bile gelinip kalınacak bir yer bana göre yani. Şöyle hediyelik yerlere de bakalım biraz beraber. Şöyle hediyelikler var. Bastonlar var. Buraya özgü böyle buranın evlerini simgeleyen şeyler var.
Anladım abi. Tamam abi.
Böyle bakır demlikler var.
Nasıl abi? Yok abi, şu an şey değil.
Tahta kaşıklar.
Bolu tarafındayım. Sabah Samsun'a doğru geçeceğim. Hı hı. İnşallah, sağ olasın Allah razı olsun.
Şu gördüğünüz kaleye doğru çıkacağız. Bakın. Şöyle hediyelik yerler falan var. Biraz gösterdim. Şimdi yukarı doğru çıkalım.
Nasıl yani?
Şöyle biraz çıktık. Çıkmaya devam ediyoruz.
Ha. Ne diyorsun ya?
Bakalım oradan manzara nasıl.
Neyse. Tamam, hayırlısı kardeşim.
Evet, kaleye çıktık. Bayağı yorulduk, şu merdivenleri de çıktık. Şimdi en tepedeyiz. Böyle çok güzel bir manzarası var. Bayağı nefes nefese kaldık. Hemen yanında da bir kafe varmış. Belki gireriz, bir soğuk bir şey içeriz. Böyleymiş manzarası, gerçekten çok güzel.
Kapalı gibi görünüyor. Muhtemelen buradan direkt aşağı ineceğiz. Bakalım. Aşağıda bir yerlerde yemek yeriz artık. Çok güzel ama. Yani insanın çıktığına değdi. Şimdi yavaş yavaş buradan da çıkıyoruz.
İnşallah ablacığım. Ee, çocuklara bir de dini bir oyun vardı.
Bu şekilde burası da güzeldi. Gezmelik güzel bir yer.
Sana yarın da inşallah görüşürüz. Allah nasip ederse. Aynen. Allah.